Merhaba çocuklar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Keloğlan Akıl Küpü masalını okuyacağım. Yeni bir Keloğlan masalı daha. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, kuzular berber iken, bir dağın başında, bir ormanın yanı başında Keloğlan'ın yaşadığı bir köy varmış. Keloğlan'ın bir tek anacığı, anacığının da bir tek Keloğlan'ı varmış. Dünyada başka kimseleri olmadığı için hep birbirlerine destek olurlar. Kuru ekmek yeseler kimselere belli etmezler. Padişahlara layık yemekler yedik diyerek kötü durumlarından kimseleri haberdar etmezlermiş. Keloğlan çok akıllıymış. Ancak akıllı olduğu kadar da tembelmiş. Anası hadi oğlum bahçeden bir soğan al dese iki saat düşünür, üç saat hesap yapar, o soğanı bahçeden ayağına nasıl getirtebilir onu düşünürmüş. Sonunda bir yolunu bulurmuş ama annesi de bu arada çıldırır dururmuş. Günler böyle geçip giderken Keloğlan'ın anacığı bir gün hastalanmış. Bütün iş güç Keloğlan'a kalıvermiş. O tembel Keloğlan gitmiş, yerine aklı başında çalışkan bir Keloğlan gelivermiş. Anası yattığı yerden Keloğlan'a emirler yağdırıyor, bizimki de oradan oraya koşuyormuş. Bu böyle günlerce sürmüş. Keloğlan sonunda yorgunluktan bir köşeye düşmüş. O sırada bir fare Keloğlan'ın yanına gelip "Keloğlan keleş oğlan, her işi beleş oğlan, nasıl ama çalışmak zor, zor geliyor değil mi?" demiş. Keloğlan gözünü aralamış, fareyi kovalamış. Fare tekrar gelmiş bu sefer. İyice yaklaşıp "Hey, duydun mu prensin başına gelenleri? Her kim prensi iyileştirirse kral onu kızıyla evlendirecekmiş" demiş. Sonra bir çırpıda anlatmış. Güzeller güzeli prenses aylardır ağlayıp duruyormuş ve onu kimseler susturamıyormuş. Kızımı güldüren her kim olursa onu prens yapacağım demiş kral. Keloğlan bunu duyduktan sonra bu iş böyle olmayacak, başka şeyler yapmak lazım diye hoplayıp zıplamaya başlamış. Öyle hoplayıp zıplayarak evlerinin yakınındaki dağın eteklerine kadar gelmiş. Dağın eteklerinde açan çiçekleri toplamış. Bu çiçeklerin özelliği insanları kıkır kıkır güldürebilmesiymiş. Anasından öğrendiği kadarıyla hepsini bir araya getirirse prensesi güldürebileceğini biliyormuş. Bütün gün topladığı çiçekleri bazı karışımlarla suladıktan sonra çiçekleri alıp sarayın yolunu tutmuş.
Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sarayın kapısına geldiğinde iki takla atıp sırada bekleyenlerin yanından sırasıyla geçmiş. Akşama doğru ona sıra geldiğinde neredeyse yorgunluktan uyuyacak hale gelmiş, onu içeri almışlar. Keloğlan elindeki kağıdın içinde sakladığı çiçekleri prensese uzatmış. Prenses çiçekleri eline alır almaz kıkır kıkır gülmeye başlamış. Öyle çok gülüyormuş ki kral, kraliçe ve beraberindeki herkes prensesle gülmeye başlamış. Prenses mutluluktan uçuyor gibiymiş. Keloğlan o gün kurulan düğünle prensesle evlenmiş. Anasını hasta yatağından aldırmış ve saraya getirmiş. Anası da Keloğlan'ın kel kafasına kocaman bir öpücük kondurmuş. Bu masalımız da burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar.
Merhaba çocuklar, ben Masalların Sesi. Şimdi sizlere Keloğlan Cengiz Han'ın Hazinesi masalını okuyacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Bir Keloğlan varmış. İş bulup çalışmaz, gezer dururmuş. Yolda gördüğü kedileri, köpekleri kovalarmış. Sincaplara taş atar, ördeklerin peşinden bağırır, onların kaçışlarına bakarak eğlenirmiş. Keloğlan bir gün metini çok duyduğu Cengiz Han'ın hazinesini bulmak üzere yola çıkmış. Eşek sırtında Konya'ya gelmiş. Oradan bir kervana katılarak İran üzerinden Moğolistan'a gitmiş. Cengiz Han hazinesini bir nehrin altına gömdürmüş. Önce nehrin yatağı değiştirilmiş, hazine gömülmüş. Sonra nehir eski yatağına döndürülmüş. Keloğlan sormuş, soruşturmuş. Hazine hakkında bilgi toplamaya çalışmış ama boşunaymış. Tek bilinen şey hazinenin bu nehrin altında olduğuymuş. Nehir dediğinde de uzunluğuna çok uzun, genişliğine çok genişmiş. Moğollar yerini bilsek hazineyi biz çıkarırdık demişler. O yaz hiç olmadık bir olay olmuş. Havalar kurak gittiği için nehir kurumuş. Bu durum Keloğlan için büyük şans olmuş ama hazinenin yerini bulmak imkansız gibi bir şeymiş. Keloğlan talihine güveniyormuş. Dağlara, tepelere çıkmış. Kuru nehir yatağını seyretmiş. Nehir yatağında gezmiş, günlerce yürümüş. Kafasına şu düşünce kurcalıyormuş. Ben Cengiz Han'ın yerinde olsaydım hazineyi nereye gömerdim? Sonunda dere yatağındaki bir kayanın dibindeki oyuktan çıkan maymunun elinde altın olduğunu görmüş. Oyuğu genişleten Keloğlan önüne çıkan merdivenlerden aşağı inmiş ve demir kapıyı açınca hazine odasına girmiş. Cengiz Han'ın hazinesi işte buradaymış. Altınlar, elmaslar, zümrütler, yakutlar pek çokmuş. Altından kral taçları bile varmış.
Bunlardan birazını yanındaki çuvala doldurmuş. Yakındaki şehirden yiyecek, içecek ve yük taşımak için deve satın almış. Birkaç gün sonra Keloğlan girişi kaya parçasıyla kapatmış ve tam elli dört deve yükü hazineyle yola çıkmış. Keloğlan hazinenin kalanını orada bırakmış. Şehirdeki develer o kadarmış ve daha fazla deve bulabilse hepsini alırmış. Keloğlan aylar sonra köyüne varmış. elli dört deve yükü hazineyle gelmesine anası çok sevinmiş. Keloğlan anasına iki deve yükü hazine hediye etmiş. Keloğlan ertesi gün çevrede ne kadar tarla, bağ, bahçe varsa satın almış. Ama eski sahiplerinin buraları ekip biçmesine ve ürünleri kullanmasına izin vermiş. Birkaç hafta içinde Anadolu'yu, birkaç sene içinde devletleri, krallıkları, imparatorlukları satın alarak dünyanın sahibi olmuş. Dünya kurulalı beri savaşarak hiçbir hakanın başaramadığı işi Keloğlan savaşmadan, kan dökmeden başarmış. Geçtiği yerlerde taş üstüne taş, gövde üstünde baş bırakmayan bir dünya imparatorluğu sevdalısı Cengiz Han'ın hazinesiyle bunu gerçekleştirmiş.
Ve masalımız burada bitmiştir. Diğer masallarda görüşmek üzere çocuklar.